Zaman neden herkes için aynı hızda akmıyor? Bu sorunun cevabı bin dokuz yüz beş yılında Albert Einstein'ın ortaya koyduğu görelilik teorisinde saklı. Einstein'a göre zaman hızınıza ve yerçekimine bağlı olarak değişiyor. Yani zaman sabit değil, göreceli. Şimdi şöyle düşünün. Işık hızı saniyede yaklaşık üç yüz bin kilometredir ve bu hız evrende sabittir. Ama bir nesne, örneğin bir uzay gemisi, ışık hızına yaklaştıkça zaman onun için yavaşlamaya başlar. Buna zaman genişlemesi denir. Yani uzayda ışık hızına yakın seyahat eden bir astronot için bir yıl geçerken, dünyada çok daha uzun zaman geçmiş olabilir. Ve sadece hız değil, yerçekimi de zamanın hızını etkiler. Güçlü yerçekimi alanlarında zaman daha yavaş akar. Mesela G P S uydularının saatleri dünyadakilerden farklı çalışır ve bu fark sürekli düzeltilir. Kısacası zaman bizim düşündüğümüz gibi sabit değil. Evrenin karmaşık yapısında bükülebilen ve değişebilen bir boyut. Peki sizce zaman gerçekten var mı? Yoksa sadece bizim ölçmek için yarattığımız bir kavram mı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin.